Kur'an'ın iniş sırası yanlış mı? Kuran'ı kitap sırasıyla mı okumalı? Nüzul sırasıyla mı? Nüzul sırası doğru ise Halife Osman bu kitabı neden şimdiki sırayla yazdırdı? Kur'an'da neden konu sürekli değişiyor? Kitap eksiksiz olarak korunmuş ama herhalde sırasını karıştırmışlar. Bu videomda bunlara yanıt vermek yerine bu bir konudan bahsedeceğim ki bütün soruların hepsine cevap olsun. İniş sırası olarak anılan ve üzerinde uzlaşma olan bir sıranın olmamasından bir yana, iniş sırası olarak geleneksel dini kaynaklarda sunulan sıraların hepsi yanlıştır. Bu yanlışlık o kadar kolayca görülebiliyor ki ilk indiği öne sürülen 96. sureden sonra 68. surenin indiği söyleniyor. Sözde ikinci sırada sureyi okurken eskilerin efsanelerinden söz edildiğini burada görmekteyiz. Sümerolog Samuel Noah Kramer ve Muazzez İlmiye Çığ gibi de bilim adamları ve bilim insanları bunları Sümer mitolojisinden araklandığını kanıtladılar diyorlar. Oysa Alak ve Kalem surelerinin içeriğine baktığımızda eskilerin masallarını göremiyoruz. Peygambere geleneksel anlatıya göre ilk iki sureyi iner inmez çevresindekileri okuduğunda aralarında kimisinin bu iki surenin içeriğini daha önce duyduklarını öne sürmeleri gerekiyordu. Tevrat'ta ve İncil'de bu iki surenin benzerlerini de göremiyoruz. Sümer efsanelerinde de göremiyoruz. Geleneksel iniş sırasına göre tarihi olaylardan veya kişiliklerden söz edildiğini ilk örnek Firavun'un adıdır. Sözde 3. sırada inen 73. surede görüyoruz. Ancak orada da Firavun'un yalnızca adı gözükmektedir. Ne yaptığı, neden suçlu olduğunun da zaten bilgisi yoktur. Kaldı ki geleneksel anlatıya göre peygamberin daha ilk sureden başlayarak çevresine okumuş olması gerekmez mi? İkinci inen sure iddiasında bulunan Kalem 1. ayete baktığımızda kalemin yazdıklarının tanık gösterildiğini görüyoruz. Bu demektir ki Muhammed'in, peygamberin kalemi bu ana dek bir şeyler yazmış olmalı. Ve bu yazılanlar peygamberin deli veya şarlatan olmadığına tanıklık ediyor olmalı. Kalem suresinin ilk ayeti indiğinde kitabın yüklü bir bölümünün inmiş olması gerekmez mi?
Birinci olarak yalnızca Alak suresi yazıldı ise yalnızca bu surenin tanık gösteriliyor olması bir zorunluluk olmuyor mu? Bu da çok akla yatkın zaten görünmüyor. Yani peygamberin bu ana kadar değin yazdıkları Sümer mitolojisinde veya Tevrat'ta anlatılan öykülerin benzerlerini içeriyor olmalı değil mi? Bu da Alak'ın birinci, kalemin ikinci sırada indiği savını da tezini de tamamen çürütüyor. Aslında buraya kadar bile anlattıklarım iniş sırasının yanlışlığını kanıtlamaya yeter. İniş sırası ile ilgili daha birçok çelişkiler de var. Bugünlük bu kadar yeterli sanıyorum. İnşallah gerçeği gösterebilmişimdir. Görüşmek dileğiyle.